Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber tüm oyunları geziyorum'a devam ediyoruz. Evet, bir aydır video atamıyorum çünkü 6 tane mavi ekran ve bir formattan sonra karşınızdayım. Evet, bu arada videolarım çok izleniyor ama hala 51 aboneyiz. Yolu yarıladık. Abone olmayı unutmayın. Hemen buradan gezdiğimiz için hemen buradan çıkıp tek bloğa giriyoruz. Bu arada uzun bir süre önce Discord kapandı. O yüzden ben VPN kullanacağım galiba açılmazsa. Ya da Google'dan girerim. Google'dan iyi ki kapanmadı. Google'dan videoyu atarım. Eğer bugün videoyu çekmeseydim bu salon tıbırlığım alınıyordu. Gördüğünüz gibi salon tıbırım. Zıpla. Abi biz neden uçmuyoruz ki? Vur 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 vur. Bu ne? Burada ne yazıyordu? Sanırım balıkla ilgili bir şey yazıyordu. Balık. Balık tutarken bacağınıza para kazanırsınız. Ultra atma kapalı. Nereye atacağız ki? Havaya mı? Bulut tutacağız, çekeceğiz. Öyle mi? Saloon network çok güzel bir yazı. Bu arada ben size şunu bahsetmiş miydim hatırlamıyorum. Ben sunucu açıyorum. Eğer yetkililer bir şey kızmazsa IP'sini verebilirim. Yoksa ben yetkililere bağlıyım. Reklam yapmak falan yasak da. İnek. Ben inek istiyorum. Ben tavuk istiyorum. Tavuk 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 tavuk. Neyse koyunları da izleyelim. Tek atıyorum. Ve kılıcım güçlü tabii atabilirim. 8.5 hasar. Ama buna daha, daha çok değil. Vur vur vur. Üç domuzcuk.
Evet, Ömer de YouTuber, daha doğrusu Salantuber. Tavuk muydu o? Tavuk. Tavuk kafası. Yemiyor mu? Öldür. Başka bir kafa var mı? Kafa, kafa, kafa. Kafa, kafa. Kafa yok mu? Kafa. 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 Kafanız yok mu? Neyse. Bunları da öldürelim. Bu çilekçiyi de öldürelim, gidelim. Sıfır olacak. Ve tamam. Hepsini temizledim. Gidiyoruz. Futbol. Futbol gelen var mı? Bakayım. Futbol oynamıyoruz. Kanyona geçiyoruz. Kırmızı halı tam benlik. Bana sermişler. Neyse, buradan böyle gezelim. Kanyon yazısı var, çok güzel. Olur.
Nasıl? Ne doğru. Soru işareti shift'e basınca benim ikide bir shift'e basmadan. Bu arada üstümde çok mesela adım, üstüm, yazım hepsi sarı. Ben yazarken sarı yazmaya karar verdim artık. Hemen gidelim. Artık neredeyse tüm Salon Network'ün en iyi en iyi salon tubu, Salon Network'ün en iyi salon tubu'nu kim yoruma yazın. Evet, bakalım ne tepki verecekler. Haklı balta 4. Sponsor. 2 tane sponsor var. Katman var. Gezilecek çok bir şey yok burada. Adamı göstereyim size. Zaten biliyorsunuz. Diğer geziyorum oynuyorum şeylerinde göstermiştim. Böyle şeyler var işte. Bence Salon Network'e yeni oyun gelmeli. Ben neden sunucu açıyorum diye sorarsanız kurucu olmak ve trollemek. Herkes Chicken Army'si biliyordur. Sunucusu var. Ha, troll yapıyor ama ben çok fazla mesela ev silme falan, envanter silme falan yapmam. Sadece blok değiştirme veya Başka bir şeyler işte. İneğe dönüşüp moba dönüşüp şaşırtma. Ne? He, doğru. Verimlilik 12. Bunda kaç? 17. Spawner Plus. Neyse biz hemen var. Biz Warp Lapis gidip kazmamı göstereyim. Ne? Hava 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 hava. Obsidyen. Burada gördüğünüz gibi obsidyenler var. Bunu şöyle lan. Şu anda hız 20 mi olsaydı? Şu anda hız 20 mi olsa? <coughs> Neyse. Şu anda hız 20 mi olsaydı shorts'a dönecekti bu. Kaz. Yap. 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 Bitti. Buradan sıradaki oyunumuz. Çok sıkıcı. Biz kıtaya geri dönelim. Bu sefer 15 dakikayı geçmiş yaptım. Şu anda siz 11. dakikaya gelmiş olarak izliyorsunuz galiba. Şu anda tek 4 dakikamız var. Var. Ende bakalım. Evet, spawn'da gördüğümüz Mafi ay Notte Hospital'dı. Şimdi çok salon network'te çok az çok iyi salon tubur var. O salon tuburlar en iyi salon tuburlardan biri de benim. Evet, görüyorsunuz. Neyse.
Tamam, şimdi biz sergiye gidelim. Oyunu kasmadan kasmadan görüş ayarları hem böyle, böyle yapalım. Bakalım başka yok mu? Yok. Aa, buraya koymayı unuttuk. Sakın elimi. Hemen bunu böyle koyalım. Evet, şimdi bekliyoruz onu. Ne? Bay Fatih 44. Yok. 14. dakika olmuş. Bu sefer sayıcı iyi bakacağım. Aha bak 50, 50 oldu, 50 oldu, 50 oldu. Ne, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Herkese görüşürüz.